Takdirde ateş etme hakkına sahipsiniz.
Senin tarafından ineceğim. Sen önce in, cover al, senin tarafından ineceğim.
Tüm ekipler yerleşti.
Araç sağındayım Teğmen.
Ekipler giriş sağladı efendim şu anda.
Bölgeye doğru.
Yak.
Araçlarınızı cover alarak.
Birazcık daha yaklaş, birazcık daha.
Sen devam et, araçtayım. Yavaş yavaş gidiyorum seninle.
Air konuşuyor. Kişiler evin önünde hareket halindeler. Bilginize.
Hala evin önüne hiçbir ekip gelmedi. Evin önüne ekip lazım.
Evin içine girdi iki kişi.
Aşağı tarafta iki kişi.
İnin bu tarafa gelin.
Arkadaşlar cover, cover, cover. Herkes cover'a geçsin.
Edim 5 arkaya alıyor.
Arkadaşlar çok hareket etmeyin olduğunuz yerde.
Ev taciz atışında bulunuyor bilginize.
Biri camdan sıkıyor bilginize.
Evin arkasında ekip var mı?
Olumlu.
Gündem çavuşum benim. Memur düştü. Çavuşum en son memur, stajyer memur arabacı da stajyer memur araç indi.
Arkadaşlar cover'da kalın. Cover'da kalın. Cover'da kalın.
Biri çıkıyor evden.
Öte birimler rapor verin.
Arkada sıkıntı yok arkada.
Sıcak ses geliyor. Hemen daha da ben yanıma doğru gelin.
Konum belirtmeniz lazım Dedektif Vefa.
Eve doğru kontrollü bir şekilde giriş yapacağız. Jeffro siz de gelin.
Çavuş Tarkanoğlu bu bölgeye yerleşin. Tüm ekipler taciz ateşine başlayın.
Taciz ateşine başlayın arkadaşlar.
Takip edin.
Anlaşıldı.
Biraz kişileri görüyorum. İçeride bir kişi görüyorum şu an.
Üst kattalar Vefa.
Tamam, alt kata giriş.
Alt kata giriş sağlıyoruz. Herkes birbirini korusun arkadaşlar.
Alt kat arka tarafı temiz.
Arka taraf giriş yok, alt kattan, alt taraf.
Kişiler üsteler, üsteler dikkat.
Gel dostum.
Arkadaşlar kişiler üstte.
Önünüzden geçen bizden mi? Vurmuyorsunuz.
Bizden bu, bizden, ne yapıyorsunuz?
Çelik yeleği iyi durumda olan kim şu anda?
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, açık kalma.
Gelin benimle, toplanın. Toplanın. Tony için koşmalıyız. Kör Tony'yi öldüremezler. Koşun aşağı.
Dikkatli olun, dikkatli olun.
Yok, hareket etme. Çabuk.
Biri daha düştü.
Dikkatli, kontrollü. Biri daha var, biri daha var merdivende.
Kontrollü, kontrollü, sakin.
Tekrar edelim. Bu üst kata intikal eden bir birim mevcut mu?
Çıkmaya çalışıyoruz. Merdivendeyiz şu an. Etkisiz hale getiriliyor şahıslar. Yok, yok.
Bir tane daha.
Memur vuruldu.
Arkadaşlar dedektif düştü, dikkat. Dedektifi çek bölgeden.
Dedektifi alacağım.
Koru beni, koru beni.
Koruyun arkadaşlar.
Ben koruyorum.
Dikkatli ol Foster.
Tamam, alıyorum. Dikkat, dikkat. Koru beni, koru beni. Dikkat, çekil, çekil, bek, çekil. Herkes geri çekilsin. Geri çıkın, geri çık, geri çık. Geri çık, geri çık. Kavra geçsin herkes. Herkes kavra geçsin, herkes kavra geçsin. Arkadaşlar dikkat, dikkat. Dikkatli olun, cover'da kalın. Arkadaşlar cover'da kalın.
Üst katta bir kişi.
Dostum. Lanet olsun dostum. Seni polis sandım.
Arkadaşlar, arkadaşlar herkes cover'da, sakin. Geri çekil, geri çekil Alin. Alin içeri gir.
Dostum geri geliyor mu?
Aralıklı tahta olan camdan sıkıyorlar.
Dedektif tekrar et.
Üst katta tahta olan camda şu anda.
Aralıklı tahta olan cam.
Tamam, dikkat dikkat arkadaşlar. Al dışarıya göremiyorlar. Dikkatli olun.
Geldi, beni dinleyin. Tamam, beni dinleyin. Şimdi
Merdiveni kontrol ediyorum.
Alt katta cover değil.
Parkeyi kır, oradan vuracağız. Parkeyi kır. Parkeyi kır.
Merdivende yaralı memurlarımız var.
Arkadaşlar gidemiyoruz, çıkamıyoruz oraya.
Tamam, aşağısı çok kalabalık, kaçabiliriz bence.
Yukarıdakiler beni duyuyor musunuz?
Koşarak kaçmayı mı denesek?
Bakın etrafınız sarıldı. Buradan çıkışınız yok. Size zarar vermek istemiyoruz. Silahlarınızı bırakarak teslim olun. Aksi takdirde öleceksiniz arkadaşlar.
Dostum ne diyorsun?
Bakın arkadaşlar etrafınız tamamen sarıldı. Eğer teslim olmazsanız öleceksiniz. Direktiflerime uyun. Silahınızı bırakarak teslim olun arkadaşlar.
Dostum silahlarımızı bırakıyoruz.
Duyuyor musunuz beni?
Dostum silahlarımızı bırakıyoruz.
Tamam, merdivenden birer birer iniyorsunuz, elleriniz havada. Bakın tek tek iki kişi inerseniz vurmak zorunda kalırım. Tek tek iniyorsunuz. Bir kişi iniyor, sonra ben söyledim de bir kişi daha.
Ne yapacağız?
Eller havada bakın.
Vurdular.
Aksi takdirde öleceksiniz. Şakası yok artık. Öleceksiniz, çıkamazsınız buradan.
Onurunuzla arkadaşlar. Koşuyor muyuz?
Onurumuzla arkadaşlar.
Koşuyor muyuz?
Kardeşlerimizi vurdular ha.
Hazır mısınız?
Duyuyor musunuz arkadaşlar beni?
Hadi dostum, hadi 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 hadi.
Öbür odaya geç. Temiz gibi.
Sikeyim.
Bölgeyi tara, bölgeyi tara beraber Rossi beraber arkamdan gel, arkamdan gel, arkam sende.
Tamam tamam tamam.
Arkamdan gel, arkamdan gel. Hepsini bir kelepçeleyin, silahlarını alın. Hızlı, hızlı.
Üst kata çıkış sağlandı mı?
Olumlu kontrol sağlandı şu anda.
Anlaşıldı.
Arkadaşlar bölge temiz, Teğmen Dağdelen konuşuyor. Yaralı memurlarımızın hemen ilk yardımlarını sağlayın.
Beni dik görmek zorunda kalacaklar adamımı.
Bir ilk yardım çantası
İlk yardım çantalarını getirin hemen.
Eğrini sağlasın mı Teğmen?
Olumlu arkadaşlar, iniş sağlayabilirsiniz uygun bölgeye.
İlk yardım çantalarını.
Siyahi arkadaş.
Üst katta da bir kişi var.
Kasadan bir kaçak sigara uzatır mısın?
Kes lan kes. Konuşma fazla. Bana kodumun oğlu.
Dostum niye küfür ediyorsun?
Dostum benimki hepimize yeter.
Bayılacağım.
Bayılacak gibi.
Tamam arkadaşlar, geliyor ilk yardım kitleri. Arkadaşlar ilk yardım kitlerini getirin, hızlı olun. Yaralı memurları işlemlerini hızlandırın.
Teğmen, beni çek al şunların yanına.
Tamam dur. Gel.
Kişinin nabzını
Of. Büyük anne. Büyük anne sen misin?
Getirdin mi?
Sana geliyorum büyük anne.
Hemen yukarıda var mı bizden biri? İndirilecek.
Büyük annem değil misin? Bebeğim sen misin?
Arkadaşlar ilk yardım çantalarını getirin tüm ekipler. Yaralı memurların işlemlerini gerçekleştirin.
Dostum.
Anlaşıldı.
Sana geliyorum.
Üşüyorum. Dostum. Şu kaçak
Susun lan artık. Susun lan artık. Amına kodumun.
Küfür etme.
Ölmeden önce ağzıma bir tane kaçak sigaralardan verir misin? Aynen.
Hemen ilk yardım uygula, bak neresinde yemiş.
Arkadaşlar Tarkan'a Vefa'ya bakın. Kadir nerede? Kadir'i bulun bana.
Dışarıda
tamam, ilk yardımlarını yapın memurların.
Tamamdır. LSMS talebinde bulunalım mı efendim?
Evet, tüm LSMS'leri bölgeye yönlendir. Hepsini. Hepsini yönlendir. Memurların tedavisi bittikten sonra bunların hemen hepsinin tedavisine başlayın arkadaşlar.
Dostum sen bak bana.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum?
Çaktırmadan bir kaçak sigara versene.
Vereceğim şimdi ağzına senin en kalınından sigarayı ben, bekle. Bana kodumun oğlu.
Severiz adamı.
Sana da vereceğim, merak etme, en kalınından vereceğim hepinize birer birer.
Ver de tadına bakalım.
Amına koyduklarım sizi.
Sarp şu kolumuza girip Doğru çeksene.
Dur. Dur Vefa dur. Dur.
Büyük baba.
Kings'i ben
Hayır, büyük baba
Efendim Çavuş Arkanoğlu'nun yeleğinde 4 tane kurşun deliği mevcut, kolunda da kanama mevcut.
Tamam. Arkadaşlar Tarkan da dışarı.
beni bir alın dışarı.
Üstünü ara, güzel bir silahını el koy.
Arkadaşlar ilk yardımları tamam mı?
Vurma büyük baba, takma dişlerini ben çalmadım.
Rossi, tüm binayı tek tek ara, tüm binayı tek tek ara. Yaralı memur var mı kontrol et. Her yeri. Her yeri.
Memurları.
Tamam, başka yok değil mi? Tekrar ara, ikinci kez ara. Amına kodumun evlatları sizi.
Babaannem süt yerine yine unutmuş.
Dostum akraba mıyız, küfür edip diyorsun ha?
Lan kes, siktirme babaanneni amına kodumun oğlu seni.
Dostum babaannem öldü. Neden öyle? Babaannem orospu.
Ha dostum ananızı mı küfür ediyorsunuz ha?
Daha ne yapacaksın lan amına kodumun çocuğu?
Memur Şefik konuşuyor. Binanın Temiz.
Bu adam çok agresif. Nerelisin sen?
Sadece içeride örgütten yaralılar.
Afrikalıyım evet.
Ya dostum.
Teğmen Dağdelen konuşuyor arkadaşlar. Bölgeye LSMS tak.
Teğmen mi?
Teğmen mi?
Arkadaşlar tekrar ediyorum. Teğmen
Sen şu silahını, ben buradayım. Silahını koy beline.
Teğmen Dağdelen konuşuyor arkadaşlar. Bölgeye LSMS ekipleri talep edildi mi?
Edildi efendim, edildi.
Tamam.
Evet.
Bütün LSMS'ler gelsin bölgeye.
Anlaşıldı. Hepsini talep etti. Çok
Aldın mı silahını?
Niye bunlar yönelmiyor? Yiyeceğim ya.
Öleceğim adamım, öleceğim. Götümden mermi yedim.
Arkadaşlar İlk yardım çantası getirin.
Yediğin mermi olsun be.
Bunların ilk yardımını yapmamız lazım. Ölecekler yoksa.
Tamam. Aldım ben. Elinde silah var zaten.
Tamam. Bunların ilk yardımlarını yapın hemen. Hepsinin kelepçesini takın ilk önce.
Sen tampon yap.
Ha, kelepçeye gerek yok adamım, ben ellerimi bağlamış gibi yaparım.
Evet, kalkınca bir daha siktim ben amına kodumun oğlu seni.
Aa, ne kadar küfürbaz bir adam. Sen
Daha önce seni siktiğimizi bilmiyorduk adamım. Yüzünü bir dönsene, tanıyamadım.
Dostum bir kaçak sigara lütfen.
Memur Şifrosu konuşuyor. Dışarıda boşta personel varsa içeride ilk yardım yapılması gereken çete üyeleri var.
Çete mi? Biz çete değiliz adamım.
Nesin sen amına kodumu?
Arkadaş grubu.
Oyuncakçı.
Babaanne.
Ah, Rossi.
Efe.
Rossi.
Şey yap sen. Hemen çanta al gel araçtan. Efendim.
Rossi.
Teğmen. Buyurun.
Ben iyi hissetmiyorum kendimi.
Dostum ne çetesi ha? Biz büyük babamın basur yastığını alabilmek için para biriktiriyorduk.
Size de hemen bir tedavi uygulayalım Teğmen.
Evet,
Bir saniye.
Ah. Ah. Ah, Kingsley. Kingsley kendimi iyi hissetmiyorum.
Teğmen.
İyi hissetmiyorum kendimi. Ah. Ah.
Efendim siz kalın, ben MS'e hemen yönlendiriyorum.
Tamam, rahat olun. Tamam, sakin olun.
Ah. Arkadaşlar kişileri kelepçeleyin mutlaka. Yerdekileri kelepçeleyin.
Silahlarına el koyun.
Çavuş Bozok iyi misin?
Ben iyiyim.
Ah.
İyiyim. Sen iyi misin?
İyiyim.
Arkadaşlar Banu ile Ali'ne yaralarını tampon uygulayın.
Tabii efendim. Şef Asil'in nabzı var mı?
Doktorlar da gelmiş zaten. Onlar da bakıyor.
İlk doktor geldi ama destek gelmemiş henüz. O yüzden ilk bilinci kapalı olanlara ilk yardım uygulayacağız.
Teğmen iyi misin?
Ah, kolum. Ah. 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 Amına kodum. Ah. İyi hissetmiyorum kendimi. Ah.
Ozok, tüm memurlarla ilgilendiniz mi?
Buradaki memurlara bakın.
Tamam, GPS'i kontrol et. GPS'e bak. Var mı etrafta birisi? Memur var mı? Kontrol edin arkadaşlar.
Buradaki memur ha.
Teğmen tamam. Tamam, yaranızı sardım bak.
Tamam.
Bandajladım.
Ben diğer
Durum çok kötü ya. Bunların hepsini hastaneye sevk edip hastanede detaylı.
Çavuş Tarkan'ın ilk yardım tamamlandı.
Dedektife bak, Tarkan'a bak. Dedektif. Dedektif iyi misin? Dedektif.
Koluma.
Tamam. İlk yardım yaptılar değil mi sizin ikinizin de?
Direkt yönlendir.
Tamam. Bünyamin bir hepsine bir bakıversene sana zahmet. İlk yardımlarını uyguladık biz. Tamamdır.
Teğmen, X var bir aralarında.
Tamamdır.
Yerel ekiplere ilgilenelim.
Yerel ekiplere teslim ediyoruz.
Tamamdır.
Yerel ekiplere çağırdım ben.
Ekiplere ilgileniyorum ben. Arkadaşlar.
Hemen sen çok oynama istiyorsun bak, vurulmuşsun belli.
Tamam.
Mosmor geziyorsun. Gel otur sen dışarı gel.
Tamam, Girelim bu aşağıya İyiyse durumu.
Kırıt bu orospu çocuklarını gel.
Doktorlar.
Arkadaşlar evin içini iyi taradınız mı? Yaralı memur yok değil mi bölgede?
Ben tekrar kontrolünü sağlıyorum Teğmen.
Başhekim, yardım edebileceğim bir şey var mı?
Şu an için yok hanımefendi de başka yaralı kaldı mı? İlk müdahalesi yapılması gereken.
İçeride var.
Teğmen iyi misin sen?
İyiyim iyiyim.
Yerli
Çavuş Bozok efendim, istirham ediyorum lütfen.
Yaralılar var. Görünüyor efendim. Bulunduk zaten.
Ağır yaralarla ilgilenecekler.
Efendim en azından durun, ben size bakayım.
Evet, ilk yardımını yapın arkadaşlar, kan akıyor.
Dışarıdaki tamam, içeride yaralı var mı şu an memurlar?
Yok, içerisi temiz. Arkadaşlar bir daha bakın. İçeriye bakın. Kontrol edin.
Anlaşıldı efendim.
Yemin Bey, kişinin bakabilir misiniz? Kişi omzundan yaralı. Gerekli yardımı yapıldı.
Hastaneye sevk gerektiren bir durum var mı? Ben kontrolünü yapayım sizin gözetiminizde.
Kadir, iyi misin oğlum?
Efendim, iyiyim, ben iyiyim efendim.
Dedektif iyi misin?
İyiyim de birkaç gün araba kullanacağımı sanmıyorum ya.
Hemen gezdiririm sen, rahat ol ya.
Ağlayıp durma. Ne yapayım hayatım, vuruldum ya.
Gel eğire, ne yapıyorsun yerde diye.
Bünyamin.
Evet, dedektif dedektif.
Arkın nerede?
Bir saniye.
Vuruldum, ne yapayım hayatım?
Geri aldım canım.
Efendim yavrum.
Doktor Bey, omuzda mermi var fakat
Şu an hiç müsait değilim.
Var mı?
ilgilenebilir misiniz?
Çok yoğun bir bölgedeyim, kapatmam gerekiyor.
Burada şöyle yapacağız.
İyi misiniz efendim?
Onu mu oturtalım?
Hastaneye geçiyorum.
İyiyim, iyiyim.
Çok da iyi değilim de.
Askıya alırız.
İyiyim işte.
Asıl müdahale yaparız cerrahi.
Bu beyefendiye ne yapılması gerekiyorsa yerel ekipler yardımcı olacak.
Tamam, tamamdır. Bunlara zaten yerel ekipler ilgilenir şimdi.
Kolunu sabit tutar mısınız? Hareket edelim.
Tamam.
Tamam, memur kalmadı değil mi Rossi bölgede?
Yok efendim.
Tamam.
Yaralıları alabilecek.
Arkadaşlar, bölgedeki tüm memurları sağlığından emin olunduysa.
Ağır olmayanları götürebiliriz.
Tamam.
Efe iyi misin?
Yerleşim yapalım. Toplam kaç yaralı olduğunu saymam.
Bir bağcık.
Normalde biliyorsun. <laughs> Bir tane çağırırım da herkes gelsin.
Ah, Efe.
Buraya çıkacaklar mermi indirdik. O zamana kadar.
Bey ben iyi misin?
Of. Nasıl iyi olunursa işte.
Öbür kolundan destek alıp
Arkadaşlar bölgedeki sirenleri kapatır mısınız? Sevgili arkadaşlar, araçların sirenlerini kapatalım.
Başka ilgilenmeyen var mı?
Oh.
Doktor bey.
Ali'nin yanında bakıldı mı Ali'nin?